Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir bebek battaniyesi hazırladım. Bunun için ben 3,5 mil bir tığ kullanacağım. Ve bu şekilde iplerim var. Hemen dilerseniz yapımına geçelim. İstediğiniz tarzda bebek iplerinden kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapacaksanız 90 cm 90 cm olacak şekilde ya da daha büyük isterseniz ona göre zincirlerinizi çekmeniz gerekiyor. Modelimiz 8'in katlarından oluşuyor. 8'in katlarından oluşacak şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Hemen şu şekilde sabitliyoruz. Ben sizlere küçük bir parçada göstereceğim. Daha sonra büyük halde sizlerle paylaşacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8'in katı olacak şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Daha farklı örgülerinizde kullanacaksanız tığ numaranızı ve iplerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Tüm tığ işi örneklerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Şimdi ben hızlıca 8'in katları şeklinde küçük bir parça göstermek için zincirlerimi çekip geliyorum. 8'in katı olacak şekilde zincirlerimi çektikten sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum hemen. 1, 2, 3, 4 tane zincirden sonraki ilk zincirime batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve hemen ikili trabzan yapıyorum. Önce ikisi, sonra ikisi bilmeyenler için. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Aynı yuvaya batarak 3 tane daha ikili trabzan yapacağız. 2, 3 ve 4. Bakın buradaki köşeyi saymıyoruz. Aynı yuvaya batarak 4 tane ikili. Evet, bu şekilde 4 tane trabzanınızı yaptıktan sonra hiç ilmek almadan 1, 2, 3.'ye batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. İlmeğimi aldım ve sık iğne yaptım. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İlmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 4.'ye battım. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi aynı yuvaya batarak 3 tane daha yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar 1, 2, 3.'ye batarak sık iğne yapıyorum.
Şimdi 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar dördüncü yuvaya batacağım şimdi. 1, 2, 3, 4. Tekrar dördüncüye batarak ikili trabzan yapıyorum. Birinci sıramız bu şekilde oluyor. Aynı yuvaya batarak şimdi 4 taneye tamamlıyorum ikili trabzanımı. 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3.'ye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Son kez 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Ve buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. En sondaki yere de yine batarak bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şu çok dipte olduğu için şuraya batıyorum. Ve bir tane sık iğne yaptım. Evet, bu şekilde bakın sıramızı tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Şöyle yeşil rengime geçeceğim. Hemen yeşil rengime geçiyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Ve çeviriyorum modelimizi. Sık iğne yaptığımız yere batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Zincirle beraber 4 tane trabzanım olmuş gibi oluyor bu köşede. Hemen burada 4 tane trabzanımız vardı. Bunun dördüncüsüne ilmek almadan batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. İlmeğimi alıyorum, hemen sık iğne yerine batarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 tane trabzanımın dördüncüsüne ilmek almadan batıyorum ve sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar sık iğneye batarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Hem de çok güzel. Evet, 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen trabzanın dördüncüsüne batarak yine sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar sık iğneye batarak 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4. Evet, 4 tane trabzanımızı yaptık. Hemen dördüncüsüne değil de şu aradaki boşluğa batarak bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü rengime geçiş yapacağım. Dilerseniz iki renkte de yapabilirsiniz. Daha farklı renklerde de ilerletebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Evet, hemen yeşilden bu şekilde mavi rengimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde sabitledim. Şimdi çeviriyorum. Yeşil rengim burada kalacak. Burada hiç ip kesme yok. 3 renkle gayet çok iyi ilerliyor. Maviyle buraya gittikten sonra tekrar beyaz rengim burada. Beyaz rengime geçiyorum. Beyaz rengimi yaptıktan sonra yeşil ipim de burada, bakın gördüğünüz gibi. Sonra yeşili yapıyorum. Mavi rengim de bu tarafta zaten. Bu tarafa da gelince de mavi yapıyorum. Yani 3 renkle çok rahat bir şekilde kesme yapmadan modelinizi ilerletebilirsiniz. Şimdi ilmeğimi alıyorum. Hemen sık iğne yerine batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle beraber 3 tane oldu, bakın gördüğünüz gibi. Pardon, bir tane daha yapıyorum. Evet, bu şekilde 3 tane trabzanımızı yaptık. Zincirle beraber 4 trabzan olmuş oluyor. Buradaki gibi. Daha sonrasında hemen 4 tane trabzanın dördüncüsüne yine sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Ve burası böyle oluyor. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar sık iğneye batarak bu şekilde 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 4. Tekrar 4 trabzana dördüncüsüne tam sabitliyorum. Sık iğne şeklinde. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne yerine batarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. Tekrar dördüncü trabzanı sabitliyorum. Sık iğne yaparak 4 zincir, tekrar sık iğne üzerine batarak 4 tane ikili trabzan. Hemen köşedeki trabzana batarak şu şekilde sık iğne yaparak sabitledim. Bakın gördüğünüz gibi ipler biraz şurada dolaştı ama birbirini tekrarlayan bir model. Şimdi tekrar beyaz rengimize geçeceğiz. Burada zaten ipimiz. Hemen onu da göstereyim. Hemen şu şekilde bakın geçişimizi yapıyoruz. Çok sıkmadan 4 zincir çekiyoruz ve çevirdik. Yine aynı şekilde sık iğne yerine 4 tane trabzan yapıyoruz. Mavi trabzanın sonuncusuna sabitliyoruz. Beyazla buraya yaptıktan sonra yeşil rengimiz burada bakın. Yeşile geçiş yapıyoruz sonra. Yeşil de yaptıktan sonra mavi rengimiz bu tarafta bu şekilde ilerliyor. Şimdi sizlere modelin büyümüş halini sizlere göstereceğim. Bu da gerçekten çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer modeli büyütmüş halini göstereyim sizlere.
Evet, modelimizin devamı da bu şekilde, bakın gördüğünüz gibi çok güzel, sade ve şık bir model. Umarım beğenirsiniz. Kenarlarda bakın bu şekilde yürüttüm. Hiç kesmedim ve gayet de güzel durdu. Buraya kadar geldiyseniz yoruma küçük de olsa emoji bırakmayı unutmayın. Videolarımın devamlılığı açısından çok önemli. Kanalıma abone olursanız desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.